Merhaba arkadaşlar, Teksoy Sürücü Kursu'na hoş geldiniz. Bugün Peugeot marka iki bin sekiz model aracımızı tanıtacağım size. Burada gördüğünüz motor bloğumuz var. Burada motora yağ koyduğumuz kapak var. Burada yağ çubuğumuz var. Kontrol için kullanıyoruz. Buradan radyatöre saf su veya antifriz koyuyoruz. Buradan sileceklerimize silecek suyu veya antifriz koyuyoruz. Burada radyatörümüz var. Burada hava filtremiz ve hava borumuz var. Burada akümüz var. Artı eksi kutbu. Burada fren hidroliğimiz var. Fren hidroliği freni veya direksiyonu yumuşak bir şekilde kullanmamıza sağlıyor. Burada da sigorta kutumuz var. Aracın bagajında olması gerekenlerden biri ilk yardım çantası. İlk yardım çantamızda neler var arkadaşlar? Yangın söndürme tüpümüz var. İki adet reflektörümüz var. İlk yardım çantamız var ve el fenerimiz var. Reflektör arıza anında aracın arka tarafına konuyor. Şehir içi otuz ile elli metre arasına, şehir dışı veya otobanlarda yüz elli ile iki yüz metre arasına koyuyorsunuz. İnsanları veya araçları uyarabilmek için. Aracımızın içerisinde bir diğer ekipmanlardan biri kiriko. Ne işe yarıyor? Araç lastiği patladı diyelim. Kirikoyu aracın altına koyarak, yukarı kaldırarak aracın yerden kesilmesini sağlıyoruz bu şekilde. Lastiklerimizi yerden kestikten sonra gördüğünüz gibi bijon anahtarımız var. Bijon anahtarımızla lastiklerde bulunan bijonları sökebilmemiz için bijon anahtarını kullanıyoruz. Buradan çevirerek lastiğimizi söküyoruz. iki bin sekiz aracımızın içini tanıtacağım şimdi size. Bu araç manuel araç. altı tane ileri, bir tane geri vitesi var. Geri vitesin şurada bir mandalı var gördüğünüz gibi. Hemen birin yanında geri vites. Hatta bir kere takayım göstereyim size. Bu şekilde oluyor. El frenimiz var. El freni aşağı indirirseniz el frenini indirmiş olursunuz. Yukarı kaldırırsanız el freni çekmiş oluyorsunuz. Burada direksiyon simidimiz var. Direksiyon simidinin üzerinde e, bazı ekipmanlarımız var. Bunları kullanarak araç içerisinde konforlu bir yolculuk yapabiliyorsunuz.
Direksiyon simidimizin arkasında sinyal kolumuz var. Sinyal kolumuzu yukarı kaldırdığımız zaman sağ sinyal, aşağıya doğru bastırdığımız zaman da sol sinyal vermiş oluyoruz. Sinyal kolumuzun üzerinde başka ne var? Burada gördüğünüz gibi farlarımızı yakabilmemiz için bir düğme var. Şu anda otomatik konumda. Bir tane daha açarsak park lambalarımız, bir daha açarsak kısa farlarımız yanmış oluyor. Kolu düz bir şekilde kendimize doğru çektiğiniz zaman bu araçta uzun farlarınız yanıyor. Kendinize doğru bir daha çekili basılı tuttuğunuz zaman da kısa farlara geçmiş oluyor. Bu şekilde de yaparsanız selektör yapmış olursunuz. Direksiyon simidinizin hemen sağında gördüğünüz gibi bir kol daha var. Bu kolun ismi silecek kolu. Silecek kolumuzu bir tane yukarı kaldırırsak zaman ayarlı çalışır. Bir tane daha yukarı kaldırırsak e, hafif yağmurlarda kullanıyoruz. Bir tane daha kaldırırsak daha şiddetli yağmurlarda kullanıyoruz. Silecek kolumuzu kendimize doğru çekersek ön cama su vermiş oluruz. Koldaki düğmeyi çevirdiğiniz zaman arka camın sileceğini çalıştırmış olursunuz. Bu şekilde de yapıp bıraktığınız zaman da arka cama su vermiş oluyorsunuz. Bu aracımızda gördüğünüz gibi burada çok estetik düğmeler var. Bu düğme arka cam rezistans düğmesi, bu cam, düğme ön cam rezistans düğmesi, bu düğme kapıları kilitleyip açmaya yarıyor. Bu düğme dörtleri yakıp söndürmeye yarıyor. Bu düğme klimayı devreye sokuyor. Bu devre klimayı devreden çıkartmış oluyor. Bu devrede içerideki havaları içeride sirkülasyon yapmaya yarıyor. Sol kapımızda gördüğünüz gibi ön cam ve arka camların düğmeleri var. Burada cam kilidimiz var. Burada sol ve sağ aynayı kontrol edebilmemiz için bir düğme var. Şu joystick düğmeyle de aynalarımızı kontrol ediyoruz. Şu anda ben size göstereceğim. Sol aynayı aldım. Joystickle aşağı yukarı kontrol ettim. Sağ aynayı aldım. Sağ aynamı yukarı aşağı sağa sola joystick yöntemiyle kontrol etmiş oldum. Aracın içerisindeki iç dikiz aynamızla da arka araçları kontrol edebilmemiz için kendimize göre ayarlamamız gerekiyor. Aracın şu anda göstergelerini göstereceğim size. Öncelikle elektrik gelmesini sağlıyoruz. Gördüğünüz gibi bir sürü ışık yandı ve söndü. Ee, burada kilometre hız göstergemiz var. Bu ne işe yarıyor? Aracın kaç kilometre hızla gittiğini gösteriyor. Burada motor devir saati var. Aracın kaç bin devirde çalıştığını gösteriyor. Motor devir saatinin yanında hemen yakıt göstergemiz var. Kilometre hız göstergesinin yanında hararet göstergesi var.
Burada motor servis ışığımız var. Burada akü ışığımız var. Hemen şurada da gördüğünüz gibi el freni ışığımız var ve emniyet kemeri ışığımız var. Unutmayın, debriyaj ve freni her zaman basarak çalıştırın. Şimdi aracı çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi ışıkların hepsi söndü. El freni ve emniyet kemerinin ışığı sönmedi sadece. Burada sıfırdan aracın çalıştığını nasıl anlarız? Devir saatinin sıfırın üzerindeki birin orada olduğunu görürseniz bilin ki araç çalışıyor demektir. Aracımızın klimasını şuradan açtığımızda üflemeye başlıyor gördüğünüz gibi. Burada dijital bunun kliması. Şu anda gördüğünüz gibi burada bir panel var. Sıcaklık ve soğukluğu ayarlayabiliyoruz. Buradan ne kadar şiddetli üflemesi gerektiğini ve buradan da hangi yöne havanın vermesi gerektiğini işaretleyebiliyoruz gördüğünüz gibi şu şekilde veya şu şekilde veya bu şekilde. Koltuğu ayarlaması, altımızda bir kol var. O kolu ileri geri ittiğimizde koltuğun yönünü ayarlıyoruz. Koltuğun sol tarafında şu gördüğünüz kolla koltuğu ileri aşağı yukarı kaldırabiliyoruz. Şurada da hemen koltuğun arkasını ayarlamamız için bir tane kol var. Kemerimizi de buradaki kemer tokasına bu şekilde takmış oluyoruz. Şu anda hareket etmeye hazırız. Debriyaja basıp birinci vitese atıyoruz. Hayırlı yolculuklar.